Değerli öğrenciler, bu videomuzda parabolle devam edeceğiz. Yalnız parabolde çok sorulmayan, arada sırada sorulan öteleme konusunu öğreneceğiz. Öteleme ile ilgili ben size çok pratik bir yöntem göstereceğim. Eğer bu yöntemi kullanırsanız soruları rahatlıkla çözersiniz. Ya bu yöntem tek yöntemdir demiyorum ama bence en kolay yöntem diye düşünüyorum. Çözünce siz de anlayacaksınız ne kadar kolay olduğunu. Şimdi ötelemede bir defa hep çıkarma yapacaksınız. Ne yapacakmışız? Hep çıkarma yapacakmışız. Sonra bulduğumuz şeyi fonksiyonda x yerine yazacağız. Bakın bulduğumuz şeyi x yerine yazacağız. Ee, eğer x yönünde öteleme yaparsak, y yönünde öteleme yaparsak da fx yerine yazacağız. Şimdi soruyu, sorunun anlatımına başlayalım. Diyor ki bana şöyle bir fonksiyon vermiş. X artı ikinin karesi diye. Diyor ki üç birim sağa ötele. Bakın üç birim sağa ötele demek ne demiştim? Ee, x ekseninde ötelenmiş oluyor. Sağ tarafa, yani şu tarafa doğru gidiyor. O zaman ne dedim? Hep çıkaralım dedim. O zaman x'ten neyi çıkaracağım? üçü çıkaracağım. Çıkardıktan sonra ne yapacağım? X gördüğüm yere yazacağım. O zaman benim yeni fonksiyonum gx diyelim artık yeni fonksiyona. Yerine yazdığım zaman x eksi üç artı ikinin karesi, yani x eksi birin karesi. Bu fonksiyon şu fonksiyonun üç birim ileriye ötelenmiş hali. Peki iki birim sola diyor. E, iki birim sola gene x ekseninde demektir. Bakın hep çıkar demiştim. E, sol tarafa gitmek demek sayı doğrusunda eksi demek. O zaman bir eksi daha koyacağız buraya. O zaman demek ki ne yapacağım artık? Yeni fonksiyona hx diyelim. X gördüğüm yere şu fonksiyona, gene aynı fonksiyon için konuşuyorum. X gördüğüm yere burası artı iki yapar. X artı iki yazacağım. Bir kendi ikisi vardı. Karesi. Dolayısıyla burası x artı dördün karesi oldu. Şimdi devam edelim. Ee, bir birim yukarı diyor. Bu sefer y ekseni yönünde öteleyeceğiz. Ne dedik? Hep çıkarma yapacağız dedik. Hep çıkarma. O zaman y ekseni yönünde öte öteliyorum. Y demek aslında y fx'e eşit demek. Biliyorsunuz bunu fonksiyonlardan. Gerçi fonksiyonlar konusunda bunu bir daha anlatacağız. O zaman ben ne yapacağım? iki birim öteleyeceğim. Pardon, bir birim öteleyeceğim demektir. Bir birim yukarıya doğru çıkaracağım. Hep çıkarma yapıyordum. Çıkardım. Şimdi artık bakın fonksiyonda fx gördüğüm yere bunu yazacağım. O zaman yazıyorum. Fx eksi bir X artı ikinin karesi bu hale geldi. Şu biri alıp bu tarafa atıyorum. O zaman benim fx'im x artı ikinin karesi artı bir oldu. Peki devam edelim. dört birim aşağıya öteleyelim diyor. Aynı fonksiyonu dört birim aşağıya doğru öteleyelim. Şimdi aşağı yukarı hareket ettiğim için y ekseni yönünde hareket ediyorum. Dolayısıyla y demek fx demek. dört birim öteledim. Yalnız dikkat edin ne tarafa? Aşağıya. Sayı doğrusunda aşağıya doğru negatiftir. Aynı şuradaki gibi eksi eksi ne yapacaktır? Artı yapacaktır. O zaman demek ki ben artık şurada fonksiyonda fx gördüğüm yere fx artı dört yazıp diğer ifadeye hiç dokunmayacağım. O zaman bunu alıp bu tarafa atarsam şimdi benim ötelenmiş fonksiyonum ne olacak? X artı ikinin karesi eksi dört olacak. Şimdi Ö S Y M bununla ilgili bir tane soru sordu yakın yıllarda. Yani yakın yıl derken ben son on yılı kastediyorum. Ee, sorularımıza şöyle eleştiriler gelebilir videolarda. Ee, çok az yerleri anlatıyorsunuz, az konuyu işliyorsunuz, sanki bu kadarmış gibisinden diye. Bakın ben bu videoları hazırlarken sadece son on yılda çıkmış olan e, soruları baz alıyorum. Yani daha doğru, daha geriye doğru gitmeye gerek yok. Şimdi beş birim aşağı, iki birim sola. O zaman beş birim aşağı kısmını yazalım. Ne yazacağız buraya? Y ekseni olduğu için beş birim aşağıya e, zaten çıkaracaktık. Artı beş olacak. Peki x iki birim sola diyor. Sol taraf negatif demek. Yani ne olacak? X eksi eksi iki olacak. Yani artı ikiye dönüşecek. O zaman bana şunu söylüyor bu. Şu fonksiyonda, şu fonksiyonda bakın fx gördüğün yere bunu yaz. X gördüğün yere de bunu yaz demektir. O zaman yazıyorum. Fx artı beş, x gördüğüm yere x artı iki yazdığım zaman iki de burada var. X artı dördün karesi olacaktır. Devam ettiriyorum işlemi. Buradan x artı dördün karesi eksi beş olacaktır. Sorumuzun ötelenmiş hali. Yani bu şununla bütün öteleme sorularını yapabilirsiniz. Şimdi öteleme ile ilgili sorular çözeceğiz. Bundan sonraki videolarda tekrar söylüyorum. Benim videolarım e, sınavın son zamanlarına doğru çok faydalı olacak videolar diye düşünüyorum. Tamamen son on yılda çıkacak soruları baz aldığımı söyleyebilirim.